Ocak ayının başında Nvidia bombaları patlattı. Yani böyle e, e, asıl bir bombası var tabii, ben ondan bahsedeceğim. Ama e, güzel güzel bir sunum oldu. E, çok ilginç şeylerden bahsedildi bu sunumda. Ve de e, bugün bahsedeceğim şey aslında hem yapay zeka ile alakalı hem de teknoloji. Zaten işin içinde Nvidia olunca e, bundan başka bir e, kesişim olamazdı. Mini süper bilgisayar, supercomputer e, piyasaya sürecekler. E, yakın zamanda birkaç ay içinde sürecekler piyasaya ve e, e, yapay zeka, A I ağırlıklı olacak. Yani böyle e, ona odaklı olacak bu bilgisayar. Ona da şu anda daha bir ismi yok ama e, Digits Project, e, Project Digits diyorlar sanırım. Ve e, işte e, bu tabii pro-, Project'in bir manası var. E, şey pardon, Digits'in bir manası var. Deep Learning G P U Intelligence Training System. Bunun kısaltmasıymış. E, işte, e, mini süper kompütür <laughs> diyorlar çünkü minicik. Yani mini minicik, e, bir, bir bilgisayar. Yani böyle herhalde bir kitaptan, e, daha küçük. Siz, e, yani böyle bir o kadar küçük yani gördüğünüz gibi. E, bunun e, spesifikasyonları falan da e, dehşet. E, işte Nvidia G B on e, Grace Blackwell e, Super Chip kullanıyorlarmış. Ve en önemlisi bir petaflop A I e, hesaplama gücü e, varmış. Yani bunun e, ne demek olduğunu hani e, nasıl tarif edebiliriz? Mesela çok güç, çok güçlü demeyeyim de göreceli olarak e, fena olmayan bazı bilgisayarlarla mesela e, kıyaslayalım. Şurada e, mesela Intel i dokuz e, R T X dört bin yetmiş Titanium mesela şeyimiz olsun, e, bir bilgisayarımız olsun değil mi? E, otuz iki tane işte, e, çekirdeği var. E, hani, e, ve de, e, bunun A I hesaplama gücü, e, G P U performansı terafl-, e, e, teraflop cinsinden, e, kırkmış. Yeni çıkardıkları, daha doğrusu yeni çıkaracakları, e, G P U'nun, e, teraflop cinsinden, e, e, performansı, G P U performansı yaklaşık yüz beş. Ve de yine tabii, e, Intel i dokuz diyoruz. Hani güçlü bir, e, hani C P U'muz olsun. otuz iki tane core'u var işte çekirdeğinin. Bu, e, Digits mini süper bilgisayarın ya da süpercomputer'ın, e, teraflop cinsinden gücü yaklaşık bin.
bin, inanılmaz. Yani yaklaşık bin. Ee, e, ve de yirmi tane core var C P U olarak. Yani bu ne, bu ne demek? C P U mesela, yani böyle C P U cinsinden bir hesap yapmaya çalıştığımız zaman belki kafa kafaya gelir. Belki hani bu bilgisayar i dokuz, e, i dokuz bir bilgisayar mesela, i dokuz C P U'su olan bir bilgisayar, e, belki daha da hızlı yapabilir bazı şeyleri. Mesela simülasyonların bazılarında falan filan. Ama başka G P U kullanabileceğimiz operasyonlarda falan filan, e, hesaplarda mesela yapay zeka, zaten, e, yapay zeka üzerine geliştirilmiş bir süper bilgisayar bu. E, bin, yani böyle y-, benim şu andaki bilgisayarım, bu yüzden bunu koydum. Benim şu andaki bilgisayarım R T X dört bin yetmiş, e, Titanium. Onun yirmi beş katı hızında bu, e, G P U performansı. Bilmiyorum, ben mesela G P U Accelerated, e, simülasyonlar falan, e, bahsetmiştim geçen videoda. Ekonometriciyim işte, simülasyonlar yapıyorum falan filan. E, benim simülasyonlarımı belki on kat, e, on beş kat, yirmi kat daha hızlı yapacak belki de, eğer optimize edebilirsem kodlarımı falan. İnanılmaz. Yani böyle, e, benim, e, zamanında böyle yirmi sekiz gün beklediğim, e, şey vardı sonucunu. Tuşa basıyorum, yirmi sekiz gün sonra gidiyorum ve de sonuç kırk iki diyor. <laughs> Yani üzülüyorum falan böyle. Ya da böyle, e, birlikte çalıştığım, e, iş arkadaşım, makale yazdığım iş arkadaşım ve arkadaşım şey diyor. Acaba böyle mi yapsaydık? E, diyorum üç haftadır bekliyoruz. Acaba yapmasak mı? Değil mi? Makale, makale yazarken tabii böyle, e, eğer bekleme süresi çok uzun olduğu zaman bazı kısıtlarımız oluyor yani böyle. Hani, e, o yüzden hesaplama gücü arttıkça bazı şeyleri daha rahat, daha, e, daha güzel yapabiliyoruz, yapabileceğiz yani. O güzel. Yani kendi açımdan sevindim tabii bu açıdan ama yani tabii benim, e, bu sevincim çok küçük bir alanda. Yani ben kendi akademik, e, küçük akademik camiamda, e, bu, e, düşüncedeyim. E, mutlu ediyor beni. E tabii bu, bu kadar G P U'sunun bu kadar güçlü olması şey demek değil. E, oyun, oyun dünyasında değil. Mesela, e, oyun dünyasına optimize edilmemiş. Daha çok A I tarzı şeylere optimize edilmiş bu şey. Ama yine de yine de dehşet. E, ve bunlardan bir, iki tanesini mesela birleştirebiliyormuşsunuz. Yani bu şey demek, e, bin teraflops artı bin, iki bin. Yani aman Allah'ım. Bu, bu sü-, mini süper bilgisayarın bize olan katkısı ne olacak değil mi? Yani tamam hani, e, Levent <laughs> simülasyonlarını belki daha hızlı çalıştıracak falan. O güzel. E, peki size, size katkısı ne olabilir, e, peki? Yani tabii herkes, herkes şu anda faydalanmaz, hızlı bir şekilde faydalanmaz ama, e, şöyle bir örnek vereyim. iki yüz milyar, bunun bir tanesi üç bin dolarmış bu arada. E, pe-, üç bin dolar diyorlar ama mesela tabii Amerika'da bunun şeyi var. Vergi hesaba katmıyorlar. üç bin dolar artı vergi falan filan böyle. E, Yani üç bin doları biraz geçecek bir şekilde olacak herhalde yani. Hadi üç bin üç yüz dolar diyelim. E, üç bin üç yüz dolara ya da üç bin dolara e, iki yüz milyar parametreli e, bir yapay zekayı çalıştırabiliyor. Nerede çalıştırıyor? Lokal olarak çalıştırabiliyor. Evimizde mesela, evimizde bunu bağlayıp mesela Windows bilgis- bilgisayarımızdan yapmak istediğimiz şeyleri ayarlayıp, biraz yapay zekaya ilgimiz varsa ayarlayıp bu e, süper mini süper bilgisayara bu gerekli şeyleri kurup e, lokal olarak e, çok güçlü, e, yani çok güçlü dediğim tabii lokal olanlar arasında güçlü e, şeyleri, yapay zekaları çalıştırabileceğiz demek. iki yüz milyar e, bir tanesi şu anda. E, ikisini birleştirdiğin zaman aslında Meta'nın çıkardığı dört yüz milyar parametreli e, open source yapay zekayı kullanabilecek hale geliyorsun. Yani iki tanesi herhalde bunu e, kullanabilecek güce sahip oluyor ve e, fena fena bir yapay zeka değil şu anda. Yani hani tabii şeyin OpenAI'nin en ileri modelleri gibi değil tabii ama fena fena değil yani, böyle iş, iş görebilecek bir seviyede. E peki iş görebilecek seviyede olmasına ne şey var bize? Yani böyle iş görebilecek OpenAI'nin yapay zekasına anında erişebiliyoruz. Hani aylık, aylık bir ücret ödeyip ve güçlü yapay zekasına, en güçlü yapay zekalarına erişebiliyoruz. Bunun evde olabilmesine katkısı var. Tabii ki şey, başkaları görmeyecek yani. İnternette mesela OpenAI'ya gönderdiğimiz bilgiler, şeyler falan filan bir baktı, bakacak olursak şey, e, hani onlar diyorlar biz kullanmıyoruz belki şey yapmıyoruz ama bu videoları falan mesela video generate edenler, e, şeyler, şirketler, A I şirketleri nereden elde ettiler? Yani böyle mesela müzik şirketleri var değil mi? Yapay müzik şey yapıyor böyle generate ediyor, şarkılar generate ediyor falan. Onlar nereden elde etti bu şeyi? E, gizli gizli train ettiler. Belki de bizim datalarımızla da gizli gizli train ediyor olabilirler. Yani öyle kaygıları olan insanlar olur. Ondan sonra şirketlere bakalım. Birçok şirkette OpenAI, e, ChatGPT'nin kullanılmasına izin verilmiyor. Korkuyor şirketler tabii. Verileri çalınır diye falan değil mi? Yani böyle yeni bir model bir şey çıkartacaklar mesela. Araba çıkartacaklar. Çalışmışlar mühendisler bayağı bir. Ardından böyle e, şeyde e, rastgele bir adamın bilgisayarında e, arabanın işte bilmem nesinin şu özel özel şeyleri nasıl yapılır edilir falan diye e, rastgele çıkabilir. OpenAI belki farkında bile olmaz böyle böyle şeylerin yani. Bu, bu kişilerin e, rastgele kişiye bu bilgilerin ulaştırıldığını, değil mi? Dokümanları yüklüyorsun mesela alakasız, şirketinle alakalı özel dokümanlar, kim kimi öldürmüş, kim ne yapmış falan mesela avukatlık şirketi. Ondan sonra böyle rastgele bir insanın bilgisayarında öyle bir bilgi geliyor. Tabii bunu bu tip şeyleri durdurmaya çalışıyorlar ama yani böyle kaygılar var kısacası. Yani, yani özel şirketlerde. Ama bunu lokalleştirebilirsek bunu şirketlerin kendileri kullanabilir. Mesela küçük şirketler de kullanabilir. Kendileri.
Chatbotlar, e, Türkçe nasıl deniyordu Allah unuttum. Chatbotlar e, şey yapıp kendi şeylerini kullanıp e, hiç dışarıdan outsource etmeden e, kullanabilirler. Bu da başlangıç şeyleri tabii, değil mi? Yani bir, bir sürü şeyler yapılabilir. Ben e, yani e, e, almak isterdim. İki tane almak isterdim. Hani ikisini kullan-, e, birleştirdiğin zaman daha güçlü olduğu için falan, simülasyonlarım için falan filan. Yani böyle çok güzel, çok güzel bir şeye benziyor böyle. Adı da yani mini süper kompütür. Mini, mini süper bilgisayar. Wow. Değil mi? Yani çok özel bir şey. Tabii bunun, e, ş-, bu bahsettiğim şeyler çok ufak şeyler. E, üç bin dolar diyoruz yaklaşık bir tanesi. E, hani çok yüksek bir para gibi gözüküyor ama, e, kazanılabilecek şeyler karşısında, e, aslında ucuz. Eve süper kompütür ne demek? Eve süper, eve gelen süper bilgisayar ne demek? Değil mi? Yani mini süper bilgisayar diyoruz tabii ama, e, yani anlattım. O G P U'lar çok hızlı bazı şeyleri hesaplama konusunda. Bu onlardan kat ve kat hızlı. Ba-, e, bu A I konusunda mesela. Değil mi? Yani bu, e, on tane yeni çıkmış o, e, beş bin doksan, e, NVIDIA G P U'su kadar güçlü yani şeyi. E, ucuz, çok ucuz. E, bu nelere yol açacak tabii? Bazı şeylerin hızlanmasına yol açacak. Yani küçük şirketler, kişiler bunları alıp mesela ondan sonra, e, daha yaratıcı şeyler yapmaya başlayacaklar, değil mi böyle? Yani böyle, e, bireysel projeler hızlanacak. Ondan sonra, e, ses tanıma, video düzenleme, A I'la yapılan sanatlar falan filan belki de patlama gösterecek. Herkes böyle hobi olarak para kazanmak için bu olaylara dalacaklar falan filan. E, değişik değişik. Bu, bu dediğim şey, bu dediğim şeyler çok yakın zamanda olacak şeyler. Bir iki sene içinde, e, bunların patlayacağını düşünüyorum. Bu, bu süper mini kom-, bilgisayar, e, daha yeni çıkacak. E, iki sene sonra bunu çok daha ileriye götürürler. Yani bu işler daha, e, hani ben iki tane almak isterdim diyorum ya. E, zaten iki sene sonra belki de bir tane alıp bunun beş tanesi gibi olacak. Değil mi? Daha büyük, e, lokal, e, A I'ları çalıştırabilecek. E, küçük işletmelere güç yapay zeka olarak. Kesinlikle küçük işletmelere güç. Ondan sonra evimizde akıllı, e, asistan dönemi geliyor. Çok yakındır. Yani tabii yapılmış olan evlerde böyle bilmiyorum, e, böyle şeyler olmaz ama mesela yeni yapılan lüks evlerde yavaş yavaş bunlara başlarlar bence. Akıllı A I yani böyle hani şu, e, yapay zeka ile ilgili genelde korkutucu olan hani böyle bir, e, katil olacak, e, ev sahibine, e, şerler düzenleyecek, şerler yapacak, e, yapay zekalar var ya böyle hani, e, onun tarzında e, yavaş yavaş teknolojik şeyler gelebilir. Işığı aç diyeceksin, açacak işte. Ondan sonra müziği yap diyeceksin, yapacak. Sen diyeceksin ki güzel bir şey aç diyeceksin, e, açacak. Güzel bir şey bestele diyeceksin, besteleyecek, değil mi? Yani böyle benim tarzımda bir şey patlat e, diyeceksin. Ondan sonra e, buzdolabını açıyorsun falan filan, kilona dikkat et. Yani bu, bu tip şeyler yani zaten e, filmlerde çok gördük böyle şeyleri. E, çok yaklaşıyor. Yani lokal olması e, insanların dediğim gibi e, şeyden biraz böyle internetten, cloud'dan biraz korkuyorlar ama lokal olması bunu çok e, güzelleştirecek ve aslında lokal diyorum ama şöyle lokal. E, siz uzaktan bağlanabileceksiniz yine bu bilgisayara. Yani cloud bir, bir nevi kendi kişisel cloud'unuz gibi düşünün. E, yani e, dehşet şeyler oluyor kısacası. Geçen videoda devamlı inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz demişim. Bu sefer de dehşet diyeyim. Yani teknoloji o kadar ilerliyor ki bildiğim şu an e, kelime, e, övme kelime dağarcığım yetmemeye başlayacak yakında. Böyle şaşırma e, efektleri yetmemeye başlayacak. İşte akıllı sistemler böyle beş sene içinde belki daha da ileriye gidecek. Yani bu ilk başlarda biraz daha basit olur. beş sene içinde belki o filmlerde gördüğümüze kadar tabii e, evinin evi ev içinin modernliği açısından değil belki ama e, bu robotların, e, bu A I'nin yapabileceği e, şeyler açısından o aşamalara gidecek. Lüks evlerde falan özellikle e, düşünün. Sağlıkta belki de evde A I olacak. Yani böyle geleceksiniz A I'ya e, şimdi e, hiç kişisel bilgilerinizi vermeden A I'ya bazı şeyleri belki de danışabileceksiniz. Tabii bunun şey olması lazım. Biraz e, kaygılar var. Hani yanlış tavsiye verirse falan, dava açılması bilmem ne falan filan. O tip şeyler aşılabilirse, zaman, ki zamanla aşılacak çünkü e, gerçek doktorlardan daha iyi yapmaya başladılar sınavlarda, e, teşhislerde. E, bunun yolu açılacak. Belki de doktora, hani şu anda e, Türkiye'de ne durumdadır bilmiyorum. E, Amerika'da e, doktorlarla mesela ya da hemşirelerle bizim sigortamız aracılığıyla telefonla arayıp e, Zoom ya da onun gibi bir şey üzerinden konuşup danışabiliyoruz. Yapay zeka yapabileceksiniz. Şu anda da insanlar yapıyor bazı şeyler, soruyor ChatGPT'ye falan ama hani e, lokal olması bunu daha da hızlandıracak bence. Daha da e, güvenli kılacak. Yani mesela hastaneler, ChatGPT, doktorlar ChatGPT'ye sormaz ama e, lokal olarak olursa e, bunun sistemi yavaş yavaş kurulmaya başlar. Değil mi? Çünkü hastanenin özel database'i e, içinde yapılmış, yapılabilecek olur bu tip şeyler.
Eğitim de aynı şekilde. E, yine geçen videoda bahsetmiştim. Ben e, iktisat alanında, ekonometri alanında doçentim. E, eğitim alanında e, dehşet şeyler olacak ya. Yani böyle şu e, Black Mirror'ın bir tane bölümü vardı. Onda hani böyle eş zamanlı dizisini çek, dizisi çekiliyor mesela kadının. Yani kadının o an yaptığı şeyler o an Netflix'ten insanlar seyrediyor falan ama başka hani silüeti başka falan. Ee, bu noktalara da gelirse e, artık e, ve bunu mesela hatta kendi lokal bilgisayarımızdan, e, mini süper bilgisayarlarımızdan hani beş on sene içinde yapabileceğimizi düşünün. Yine aynı şekilde eve geliyorsun, e, diyorsun ki patlat bana bir tane e, sci-fi filmi. Tık kendi evinde tık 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 ayarlıyor, şey yapıyor ve sana sunuyor. E, belki de yine ChatGPT'ye e, ya da onun e, benzerlerine gerek kalmadan. Yaratıcı içerik devri tabii de e, o da e, bayağı bir e, ileri noktalara, daha da ileri noktalara gelecek. E, robotlar mesela, değil mi? Bu süper bilgisayarın şeyi düşünün. Daha da küçülmüş hallerini ya da böyle küçülmesine bile gerek yok böyle. E, buna benzer şeylerin iyice robotları e, zeka konseptini e, verdiğini düşünün. Zekayı verdiğini düşünün. E, artık robotlar da yakında hayatımızda olacak. Belki de bir videoda da o zaten onlardan bahsederim. Çünkü onlar da aldı başını gidiyor. Artık e, ucuz iş gücü peşinde koşuyoruz ya bazıları. E, ucuz iş gücü diye. E, yanlış yapıyorlar. Ucuz iş gücü asıl geliyor. Yeni geliyor. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.